Ne diyorsun ya? Al al paraları al. Al para bende, şöhret bende, ey yavrum. Alsana kız paraları.
Nermin ne yapıyor? Paralarını almış.
Yapıştır.
Ben mi alayım? Ver paralarını kadına.
Ne vereceğim be?
Vermiyor Nermin.
Şşş. 2 milyon dolar bırakıyorum. Yarın 4 milyon dolar olarak geri alacağım. Anlaştık mı? Al. Paralar, paralar.
Söyle söyle.
Küfür etsene şu paraları desene kızı.
Bu paraları sana niye veriyorum biliyor musun? Çünkü senin sağ böbreğini alacağım. Bu paralar sağ böbreğinin karşılığı. Al. Hadi ameliyata başlıyoruz.
Efendim?
Elini çek, ameliyata başlıyoruz. Makas. Makas. Böbreği alacağız.
Nermin seni ameliyat ediyor Nermin.
Makas.
Alma mı diyor?
Sağ böbreğine yetmez mi bu paralar? Bana sağ böbrek lazım.
Ver kurtul. Yapacak bir şey yok.
Paralar, paralar. Bak seni parayla seyrediyorum. Nerede değeri biliyor.
Sen kaltak karı.
Bu de. Bak dedi Nermin. Desene sen de.
Bırakın bunu.
Şşş. Bak diyor sana şuna bir küfür et. Küfür et.
Nermin, Nermin. Kimin kocasıyla geziyordun Beşiktaş'ta el ele? Haberin bile yok. Terbiyesizlik yapmaya utanmıyor musun milletin kocasıyla? Orada burada geziyorsun. Ayıp diye bir şey var. Hiç hoş değil bu yaptıkların. Seni yabancı telefon numarasıyla mı aradı? E niye gidiyorsun arıyor da seni? Her arayana gidiyor musun böyle? Sen aradın. Ha fik fik yandın değil mi? Yandın.
Yanık karı diyor sana. Yanık diyor. Kaşar diyor sana Nermin.
Senin yüzünden boşandılar, haberin var mı? Boşanmışlar senin yüzünden. Kadının kocasıyla geziyorsun sokaklarda.
Boşanmışlar.
Hiç monitör ötmedi.
Kanka nerede ötmedi, kurban oldum. Ben dedim ya daha demin mosmor diye.
Öyle bir şey mi dedi?
Allah çarpsın buraya mecliste pozisyona girerken dedim ulan bu ne lan mosmor dedim. Yemin ediyorum
Allah kahretmesin. Kanka gitmiş bas bas bir şey yapalım. Ya ne yapayım?
Kod ver.
Ha?
Hocayla bir konuş bakalım.
Kaçtı numara?
O şeye yazdım.
Kaç? Nerede?
Şeye yazdım barkod makinesinin üstüne.
Biz de pozisyon vermeye geldik.
Başını indir bakayım.
Bas bas kanka bas. Ağzına tüküreyim ya. 33-20 mi dedi?
Oğlum bu şeye yazdım değil mi barkod makinesinin üstünde?
33-20 tamam.
Tamam oraya o yazıyorsun.
Kanka bu kim bilir kaç dakika oldu, daha bassan ne olacak?
Hocam 9 numaralı yataktaki hasta arrest oldu bir anda, gelebilir misiniz? Kod veriyorum.
Ver içeriden bir
Vereyim mi kod?
Ver ver.
Kod numarasını unuttum ben şu anda.
22
22 22. Ağzına tüküreyim. Emin misin bu kod numarası olduğuna?
Hı hı. Ya da 20 çift 0 ya da 22 22.
Lan kartınız yok mu yanınızda? Şunun arkasına bakın.
Ya canım zaten şey yapsan diyecek sana mavi kod diye. Her tarafımıza şey yaptım yok da.
Kanka
Mücahitler şeyde doktor odasında sorsan onlara.
Kod numarası gitmiş.
Bence bir adrenalin getir de.
Ağzına tüküreyim. Peki bu benim umurumda mı? Mert, mavi kod versene Mert. Kaçtı mavi kodun numarası?
Allah seni verdi de şey yapmadı ki.
Veremedim mi?
1111 miydi?
Yok 22 22 ya. Bir 22 22 arasanıza diyor zaten mavi kod diye.
Yok bir...
Oğlum 20... Ana niye bağırmıyorsunuz lan?
Biz de şimdi gördük, o pozisyon vermeye geldik, baktık yok.
Yoğun bakım 9 numaralı yatak.
Hasta gitmiş hiç haberim. Şaka gibi ya.
Pozisyona geldik, karı gitti. Ben dedim buna, dedim ki bak mosmor bu, ne oldu buna?
İnanamıyorum.
Hadi hadi ver bir adrenalin.
Tamam.
Lan sen.
Ne yapayım ben? Hangi birine yetişeyim?
Öyle baba öyle.
Kanka bu nerede?
Hangisini bekledin?
Yapsa mıydın acaba kanka?
Hocayı aradın mı, arayayım mı?
Yapmasa mıydın acaba?
Şimdi bir kere arayıp Aradık biz.
Seni arayayım mı hocayı?
Verdin mi kod?
Kod verdim, hocayı arayayım mı? Aradın mı?
Ha, aradım.
Hangi hoca o? Biliyorsunuz mu? Hakan'da devam ediyor galiba. Şey.
Bariz buradan belli oluyordu çünkü kanka rengi falan hani böyleydi, anladın mı? Ben bunun başındayken fark ettim. Şimdi olay şu, gerçekten nasıl bunlar etmedi?
Kapatmışlar ya kanka alarmı.
Hangi geri zekalı kapattıysa.
Alarm mı susturmuşlar?
Susturmuşlar değil mi? Hangi geri zekalı?
Alarm mı susturmuşlar?
Hayır, alarmı sustursalar bile kalp ritminin alarmını susturamıyorsun.
No, niye çalmadı?
Öyle bir şey yok değil mi? Direkt EEG kapanıyor.
Niye çalmadı o zaman?
Hiçbir fikrim yok.
Cihazla alakalı bir şey ya. Normalde ötesi var.
Cihazla alakalı bir şey mi?
Anne, bunu atayım mı?
Atar.
Kreşten çıkalım.
Abla Sena diyor ki sonra toplayacağız diyor hastayı. Ben ne yapayım?
Tamam kanka.
Ben şimdi tedavilerini yapayım. Mecit'in işi bitti çünkü burada bir şeyim kalmadı.
Ben
Yastıkları falan şey yapalım. Ben şunları sileyim.
Bu telefon kimin?
şeyleri.
Verdim
Şarjı bitecek. Kanka senin.